Merhaba dostlar, ben Furkan. Bu saatte Slendrina e, K Z'den arkadaşlar. Bilirsiniz ki daha önceki videomuzda dört tane kaçışı normal modda yapmıştık. Bugün de dört tane kaçışı hard modda yapacağız. Bilirsiniz ki dünkü, hatta o videoda demiştim ki ses hatasından dolayı şey olmuştu. Yani benim sesim yoktu. Sadece uygun sesi vardı ve bugün cidden benim sesimi ayarladım bunu. Şu sensitivity'yi attı. Kusura, o aşağı hata için de kusura bakmayın. Vallahi Slendrina hiç kafa bırakmadı zaten. Bu arada Slendrina ile pardon alakası yok. Ben en son aşağı bir tane komik bir tane video var, tamam mı? O böyle çok komik diye ben şey yapayım dedim. Onu ekleyeyim dedim cihaza. Cihaza eklediğim için de şey oldu yani. Sadece daha iyi ses yapmışım daha önceden şey ses. O bir şey soracağım. Slendrina bu sefer acımıyor. Tak tak dalıyor yani resmen. Abo. En sevmediğim aşağı olay ise Slendrina arkanızı önünüzü falan çok çıkması. Abartısız şekilde. Bu haritayı ezbere biliyorum. Bence en kolay harita bu ha. İleride bir şey olmayacak kesin anahtar. Genelde hep öyle oluyor. Şurada bir anahtar olması bekliyorum. Ve şansımıza çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Bir genelde zaten od aşağı bu odalarda zaten genellikle bakın bu oluyor işte. Yani anlatabiliyor muyum abi? Birileri Slender'da combo yapıyor. Dalga mı geçiyorsun ya? Abi bir de reklam çıkıyor ya şu oyunda. Oyun zaten kalitesiz. Bir de reklam veriyorsunuz. Aferin ya size. İnternet kapat. Abi ya. Buna beş yıldız ben de ne bileyim yani cidden, değil mi? Bu uygulama bence bir şey mi? Benim puan, benim görüşlerimden bu uygulama bence aşağı on üzerinden bir iş hak ediyor. Düşük hak ediyor biraz. Çünkü yani bu ne abi? Buna beş yıldız ben de ne bileyim yani. Değil mi cidden? Ya beş yıldız abi cidden yeter bu oda ha. Çok komik değil. Anladık, combo saldırısı.
Anlık bir şey zannettim, küsüyor mi? Aa, anahtarların yeri değişiyor mu? Eyvah, kötü bu. Bu iyi alarm değil. Kötü alarm. Hayır, bazı lokasyona düşüyor. Bazı yerde oluyor. Bazı duvarda asılı oluyor. O kötü işte. Ya en saçma şey bu oyunda şey. Neden Slendrina'nın combo saldırısı var? Mantık olarak yani. Bu dünyanın en saçma mantığı ya. Abi buraya kadar gelin, bir tane anahtar ve insan. Şu taraftan gideceğim. O da bir tane anahtar oluyor. Ha, bence şu ikiye anahtar koymalı lazım ya. Şuraya iki tane anahtar koymalı lazım. Bu oda Slendrina cidden abartıyorum korkunç. Ya benim Granny oyununda en korktuğum karakterlerden, en korktuğum de beni aniden korkutan karakter Slendrina. Bakın ben şu ana zamana kadar bayağı bir korku oynadım. Granny'di, Minecraft efsaneleriydi, bayağı karakter gördüm. Hiçbir de yani düz düz söylüyorum altıma sıçtırmadı. Böyle hiç korkmadım yani. Doors bile oynadım yani, düşünün. Aniden korku oldu tabii her zaman yani. Çünkü aniden böyle pat diye çıkıyor yani. Surprise yani resmen. Tahminleme göre son anahtar diğer yan odada. Tamamdır, bu çıktı, bir daha çıkmaz inşallah. Abi bence yani bu mekan aşırı büyük. Yani bu mekanda karakter yavaş bence abi, baksanıza yani. Benim görüşüm bunlar. Karakter bir buraya gelince bir altına ediyor galiba bir. Baksanıza abi, kap tavşan geçiyor oğlum buradan. Yani şu e, Slendrina oynadığı şu haritada Sonic olsam cidden speedrun bir şekilde topladım anahtarları. Sonic'i de bilenler bilir yani, hızlı bir kirpi. Tamamdır, şuradan gidiyoruz. Bu da muhtemelen. yüzde yüz burada. Elimde böyle yağlı yağlı bir şey.
Bak. Abi ama hile ki ya. Bir saniye ya. Ben bir saniye ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Neredeyse beş altı tane topladım. Yine tabii Slendrina'nın saçma bir saldırısına uğradım yani, onu da söyleyeyim. Bir tane eksik kaldı bu biliyorsunuz mu? Nerede o? Abi bir tane. Şimdi içimden bir ses diyor ki çok saçma bir yerde çıkacak diyor da. Ya şu en uzun gittiğim koridorda çıkmaz abi. Orada çıkarsa deli olurum çünkü cidden. Şöyle iyice objelerin diplerine giriyorum ki otomatik alıyor zaten. Abi nerede bu ya? Delireceğim. Bir tane eksik kaldı. Şu an çok hile açısım geldi ha. Ha şurada bir tane eksi oda vardı. Bakın burada eksi oda varmış. Gördünüz mü? Bu da kesin ha. Ben sürekli bu odaya atlıyorum bu oda. Tamam tamam bulduk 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 bulduk. Tamamdır. Well done. The doors open so open on up and go home. Hemen kapıya git diyor. Aa bak son dakika gol yemeyelim. Tamam, maç gibi olmasın. Futbol maçı gibi son dakika bir gol yemeyek. Daha önce zaten e, daha önceki videoda zaten sessizdi ama o da iyiydi yani genelde ya. Ben de izledim zaten. Tamam, kaçtık. Evet, bu lanet haritadan kurtulduk. Şimdi diğer haritaya geçiyoruz. Tabii hep bug'a girecek bu tane bakayım. Evet, quick demeniz. Arkadaşlar maalesef quick, quick demeniz lazım. Tamam, şimdi şeye gireceğiz. Hotel. Sensitivity yine sıfırlanmış. Aptal sensitivity. Burada da yavaş. Bak bizim karakter şeyde hızlanıyor. Tamamdır şimdi. Bu arada arkadaşlar ben şu developer'ın yaptığı oyuna var ya, ben en çok Granny'yi seviyorum. Slendrina sağmıyor ya. Bu sağmıyor aslında. Çünkü ne abi altı tane obje buluyoruz. Eksi bir karakter olsaydı neyse belki bir, belki bir ihtimal.
Granny dört falan çekmek istedim de ama ilk baş bir Develop'un oyunlarını bitirmek istiyorum. Daha Twins var. Ee, daha Twins var. Slendrina X, bir sürü Slendrina oyunu var zaten.
Maske, maske.
Ben bu arada yani şu bizim e, bildi, klasik herkesin bildiği Extra'mız oğlu var yani şu Granny'de. O Twins'te de var ve Slendrina e, hangi Slendrina versiyonuydu ya o?
Maske.
Slendrina School'da da var.
Maske, maske.
Yani o tam tamına Granny'nin e, hatta bakın şey şöyle söyleyeyim, nasıl desem şimdi size nasıl anlatacağımı düşünüyorum. Bak bu da Slendrina'nın uzağınızda çıktığı zaman böyle combo saldırı geliyor. Bakın dibinizde çıktığı zaman bir şey olmuyor. O da şu kapının arkasında falan olur mu? Tızıvis'teki karakterlerini aşağı bu oda.
Çok kişi var, çok kişi.
Dur anlatacağım bir saniye.
Beş kişi var.
Şu an oyunda biraz odaklanmak lazım. Nerede abi bu inşallah yedi mi Slendrina'yı? Gör görmez aldı bizim karakter lüzumsuz ya. Bir baksaydım oğlum.
Aldık aldık.
Aha bak bu dolabın arkası açık. Demek ki bu da ya çakal ya. Hehe enayi Slendrina. Saldığını yemedik senin. Koltuktan alsa bakın o kadar bak işe. Abi ben biliyorum bu oyunu ya.
İşte tam.
Daha önce oynadım çünkü.
Travmayla karşıdayız.
Bu olay şey bakın ben bugün okuldan gelmem. Bugün aslında video çekiyorum. Bugün şey yanında bir yirmi dokuz Ekim'den dolayı tatil. Saçma sapan bir tane sistem var, tamam mı? Yarın gelmek zorunda, gelmeyenler yok yazılı. Klasik galiba korkutma yöntemi bu okulun. Sırf gerek diye. Tamam son eşya da bu da tamam tamamdır. Bu da bitiyor kolay. Eş, çez, patates, mayonez. Kolay. Hadi iki tane kaçış kaldı arkadaşlar. Giyecek mi? Ya abi uzun sürmüşler bir de biliyorsunuz mu? Umut vardı. Hadi bakayım. T'ye at. Tam de kurtulacağız. Yaşasın. Attı şu sensitivity. Bak cidden bir olay var. Bakın karakter hızlandı, gördünüz mü? Ya oğlum bahçede çimene dokununca adam bir ulti açıyor. Tam anladık ne kadar ağaçlara da dokunayım da.
Granny yeni güzel.
Ya bak işte. Bu ne?
Kristal, kristal.
Slendrina dibinde çıktığı için bir sıkıntı olmadı çok. Ekran dönmedi biliyor musunuz mu? Sıkıntı yok, daha yine başladık da abi. Quick de ya. Abi en saçma bu yani, bari bunu düzelt developer cidden. Bu arada şey developer, developer fanlar bence daha iyi yapıyor developer'dan. Benim görüşüm o çünkü yani. Siz de yorumlarda yazın yani, sizce developer mı daha iyi yoksa fanlar mı? Bence fanlar daha iyi. Yani ben şey için diyorum. Remake'ti şurada budu yapanları sesleniyorum yani. Şu ağacı bir hemen pat. Yok bir şey yokmuş, eşya falan yokmuş.
Granny beşte yeni güncellemesi geldi.
Oğlum dakika bir gol bir Slendrina yavaş ya.
Granny beşte yeni güncellemesi.
Jimmy.
Granny beş.
Oha. Oğlum az önceki şey mi denk geldi lan?
Kristal, kristal.
Şaka gibi.
Kristal. Yani kristal işte.
Tamam, bir tane obje bulduk. Bak cidden bir bak karakter hızlanıyor abi, siz de fark ettiniz. Otelde ve T e, yat mı swamp mı bir şeydi işte. Bak ne kadar yavaştı. Lan karakter senin adam çimene dokununca ulti açtı oğlum, sen koyun musun al tövbe.
Granny bir yeni.
Dört yapraklı, dört yapraklı yonca, hadi bakalım. Bu bana şans getirecek, inanıyorum.
Let's book.
Hadi bakalım, dört yapraklı yonca. Beni bu Slendrina'dan koru.
Granny bir de geldi.
Bu ağacı toslamış mıydık? Ağaçta da eşya alıyor çünkü, o yüzden çakallık var yani.
Yolda bir.
Benim en zor bulduğum haritalardan bir tanesi en, en baştaki ve en sondaki. Yani orman ve bu seyahat çok zor değil. Baksana mekanlar da var zaten burada. Şu evin içine de gerek bir Slendrina'nın evinin içine. Hadi bakalım, belki Granny çıkar. <laughs> Şaka lan şaka.
De Granny beşe yeni
Kuyuda bir şey çıkar zannettim de koymamışlar. Evin içine bir şey çıkacak ama eminim.
Aa.
O nasıl tablo lan? Kim yaptı o tabloyu cidden?
O şey yaptı.
Masa var. Masaya eşya koysanız daha mantıklı olmaz mıydı?
O şey var. Kız.
Bir tane kızın tablosu. Bu galiba Slendrina'nın küçüklüğü. Slendrina küçükken böyleyse ne kadar şeymiş.
Granny bir yolda gelmiş.
Hmm, şimdi orada bir tane ev daha var. Tamam. E, inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu yerlerde zaten eşya çıkıyor. Daha Slendrina'da haber yok. Nerede? Kurdele. Kud Mesela bir mantık söyleyeceğim. Kurdele ile o kapının ne alakası var, dışarının kapısı? Biz eşya mı çalıyoruz yani burada mantık olarak?
Kupa.
Vay, Dünya Kupası. <laughs>
Bir tane kaldı.
Ne kadar komiyim ya.
Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. O da nerede acaba? Ağacın yanında çıkarsa bak vallahi çıldırırım ya. Çünkü ağacın yanında eşya çıkma en kanser bir olay.
Ölmezsek hayır.
Slendrina'dan daha hala haber yok. Tamam, son eşya bulduk, kaçıyoruz. Atladı lan bu. Tamam, şuradan çapraz gidince çıkacağız. Tamamdır, gözüktü çitle. Bir anlık dedim geçtim mi acaba kapıyı diye. Kolay. Bu, bu da işte son quick dememiz lazım. Çünkü maalesef ki girmeyecek. Tamamdır şimdi. T-Swamp. Hadi bakayım. Bismillah diye başladık. Aa bak kaçış. Ya bence harita verilmeliydi abi ya. Çünkü yani tam anladık yani Slendrina kalitesiz bir tane oyunu ama haritasız yani zor ki oğlum. Baş, yeni başlayan için mesela bu cidden bir hard yani. Kenarlarda mutlaka eşya almayacak, biliyor musunuz mu? Dudu onu gördüm de şu ağaçla bir tostlayalım. Ağaçı da ağaçla şey için tostluyorum arkadaşlar. Dibinde eşya varsa zaten oyun otomatik eşyayı alıyor zaten karakter yani. Onu, onu otomatik alsın diye öyle yapıyorum.
Bak.
Bir yan kolunu gördüm ha, biliyorsunuz mu? Kol şuradan kolu gözüktü. Ulan keşke hiç yakalanmasın böyle gel lan böyle kolunu çekseydim keşke. Neyse arkadaşlar, bizde kadına şiddet yoktu. Kadına şiddet yok bizde.
Açıcı burada çünkü.
Ha gördüm, her ağacı tosluyorum. Bu videodan sonra diyecek ki ağaçlara saygısızlık yap ne yapıyorsun lan diyecek herkes şimdi. Buradan çıkak. Dur yanlış yön. Buradan çıkak. Vay bak buradan çıktım O P.
Şimdi orada bir şey yok, tamam.
Twist.
O ağaçta bir şey yoktu diye düşünüyorum, tamam. Tosla abi tüm ağaçlar. Ağaçlar, ağaçların şu anda içindeki ses dediği sesi duyuyorum. Yeter lan yeter.
Twist kapı kapı kapı. Çatı.
Abi bak bu da bir şey beklerdim ama yazıklar olsun ya. Neyse. Muhtemelen ağaçta falan bir şey çıktığı için o yüzden öyle oldu.
Kaysası. Abi iki tane.
Aa, bu arada bu galiba haritalarda kenarlarda bir şey çıkmıyor. Öyle bir çakallık yok galiba. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hoş. Ya çakal Slendrina kolunu gördüm. Daha ne boş yapıyorsun?
Açlı burada tükür. Açlı burada tükür.
Tamamdır, şimdi şunu şu ağaca bat. Şu ağaca pat. Oğlum boksör olacağız yemin ediyorum ya. Ağaça özlüyorum arkadaşlar. Ağaça saygım var bu arada, yanlış anlasın, anlaşılmasın. Yazıklar olsun.
Buradan bir şey çık.
Yani ağaça ben kafa atıyorum da zaten ağaça bir şey olmuyor bana yani oluyor. <laughs> Bu da şu anda karakter bile isyan edecek yani neredeyse, yeter lan yeter diye. Geri kalan eşyalar muhtemelen şu taraflardadı. Abi bak işte ya. Şanssızlığıma var ya. Slendrina niye o kadar daha çıkmaya da devam ediyor. Videoyu uzatmak amaçlı ben. Abi saçma sapan bak yani. Slendrina Granny'de bile Slendrina en uzakta çıktığı zaman e, birkaç vakit sonra çıkıyor. O kadar çıkmıyor. Oyunda öyle bir mekanik yok yani. Granny daha iyi o zaman.
Sileceğiz, sileceğiz, sileceğiz.
La şu, şu videoyu çekek de silek şu oyunu ya, lanet oyun.
Diğer kıyamda.
Yani rüyama girecek oyun yani resmen öyle bir oyun. Aşağı abi, bu da kamu spotu yapıyorum size şimdi. Bu oyunu kimse indirmesi çok tehlikeli. Vallahi rüyanızı gel, yemin ederim Allah çarpsın.
Kıyamda sen.
Ya kabusunuz olur, kabusunuz bu oyun.
Kıyamda sen. Kitap.
Yani oynayan deli olur. Yani oyun korkutmuyor, tamam mı? Deli ediyor insana. Ya bu ne yani? Öyle oyunda öyle bir mekanik varsa Granny'de neden, neden öyle bir mekanik yok? Granny'de de Slendrina vardı Granny üçte. Orada da şerefsiz Slendrina beni öldürmüştü. Extreme modda kaç defa Slendrina öldürdü zaten.
Bir de kıyam.
Slendrina en sevmediğim karakterlerden ve en korkunç karakterlerden bence bir tanesi.
Kıyam bir.
Bu da bir şey bekliyorum, tamam bak. İçime doğdu bak, şu an bir şey içime doğdu. Abi bak bu da bir şey çıkmayacak bu soru. Biliyordum. Buranın ağacında bir şey çıktı çünkü.
Kıyam bir zaten.
Gene aynısı olacak.
Eğilince de bir şey olmuyor ki. Şöyle havaya mı bakak? O senden. Oo, hava güzelmiş.
Gece olmuş.
Tabi gece olacak. Biz gece çık kaçıyoruz zaten ki.
Gelmiştik gel. Gelmesi gelmiş. Kaba kaba.
Ağaçlar da yapraklar su abi ya. Kış da gelecek ki hiç. Donmaya başladık zaten evde.
İşte kedi. Kedi. Kedi.
Şimdi kenarlarda bir şey olmuyor arkadaşlar muhtemelen. Tabi muhtemelen yani o da. O da bir şey gördüm ama şu kulübenin içine ilk baş bakmaya tercih ediyorum. Yok, Allah belanı versin. Bir de bir de ben almayayım diye önünde durmuş ya. Çakal. Ağaçlar kusura bakmayın size tosuna kafa atıyorum da. Gerçi size bir şey olmuyor yani. Bu da olan karakter oluyor. Ben şu an sadece karaktere yönlendiriyorum. Ya karakter sen de kusura bakmazsın artık ya. dört obje bulmak bir kodu hadi abi. Gene aynı bir hata olmasın. Bak gene aynı senaryo yaşanmasın.
Gelmişti. Kedi var. Kedi.
Abi gene mi ya? Ya abi benim suçum mu? Lan gene aynı yerde oldu. Şaka mı bu? Bak bu oyunu yapana sesleniyorum. Developer'a sesleniyorum. Düzgün bir şekilde saçma saçma bak yaptırtma bana. Emek veriyorum ben. O kadar emek verdim. Emek. Emek hırsızlığı günah. Büyük bir günah. Ben bunu Allah çarpsın yalan mı söyleyeceğim insanlığa? Herkes biliyor, birine emeğini vermezsen günah sayılır bu. Ya tabi oyun da bu yani. Gerçek hayatta da saygısızlık bu yalnız. Aa bak gördünüz mü, ağaçta eşya çıkmış. Saçma sa saçma sapan işler yapmayın. Daha bak daha demin de orada öldüm gene. Delireceğim, geri geri mi gideyim o zaman orada? Bu arada bir daha ölürsem bu arada cidden videoyu durdurup oraya kadar geleyim. Ciddi diyorum, Allah yemin çarpsın. Konuşamadım ya. Bu ne oğlum? Akşama kadar orada öyle o zaman yani, değil mi? Tamam hadi güldük, eğlendik, sohbet ettik. Çekirgenin bir lafı vardı. Bir zıpla, ikinci zıpla, üçüncüsünde yakalanmaz. Ya üçüncüsünde yakalar artık, o nasıl bir şeyse. Ya çekirge bir yakalanır, iki yakalanır, üçüncüsünde yakalanmaz. Zaten akıllanır bir insan üçüncüsünü zaten yakalanmaz.
Ha bak sevgili din kardeşim, sevgili güzel kardeşim. Bu oyunda öyle bir mekanik yok. Slendrina öyle defalarca çıkamaz. O ondan bir tane var. O arka sağ sol tam o ışınlanıyor da biz sanki özel seçilmiş kişi değiliz. Biz kaçan bir insanız.
Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı.
Yani oyunda öyle bir mekanik olsa zaten bitirmesi zor olur yani, değil mi mantık olarak?
Zaten.
Ya oyun öyle bir güzel mekanik yok güzel kardeşim. Yani lütfen öyle saçma sapan şeyler yapma bak, emek veriyoruz biz burada. Bir an çıkmadı diye var ya. Korktum.
Zaten.
Ya bir saniye. Cidden delirtecek şu yamdaki kişi beni ya. Ha sanki teklif reklam gibi ya. Bu ne? Tam gitti Allah'tan. Bu arada bir şey, şurada bir şey çıkmayacak kesin ha. Biliyordum var çünkü bak gene aynı senaryo yaşanmasın. Bak hadi bak, güldük eğlendik, bu kadar yeterli. Kafamı eğip de gitmem yani, o kadar diz mi çökeceğim sanki bu da Slendrina'ya. Bu da nasıl? Abi gene mi? Gene mi? Ya bak şahitlerim var. Bir saniye ben geliyorum ya. Ben geliyorum arkadaşlar cidden bir saniye. Ben şunu yapıp geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Neredeyse baya bir eşya topladım. Ve öldüm. Bu saçma. Ben şanssız mıyım cidden? Arkada daha çıkmaya da devam ediyor. Sesi duydunuz mu? Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bir saniye geliyorum ya. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Az önce var ya şanssızlıktan dolayı gene öldüm. Yani yani ben acaba ölecek ne yaptım o kadar? Ağaçlar artık tosun atmıyorum bu arada. Tosun diyorum bir şey, kafa atmıyorum. Asıl ağaç olay gene mi? Abi ben videoya başladığım zaman bu niye böyle oluyor? Bak delireceğim. Bir saniye arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi bak. Ben ne oluyor söyleyeyim bak. Olayı kısa bir özet geçeyim. Bak Slender'la çıkıyor ya. Ben arkamı dönüyorum orada çıkıyor. Önüme dönüyorum orada çıkıyor. Orada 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 burada burada çıkıyor. Ben kayda başladığım zaman böyle oluyor. Oğlum ben o zaman video çekmeyeyim, sileyim diye bunu hatta. Oğlum bak beşinci altıncı denemeyi yapacağım şimdi. Yapma artık bak, gözünü seveyim. Allah'ım lütfen geçeyim bak. Ben aşağı şunu geçip geliyorum bir saniye.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Şimdi arkadaşlar bakın bu e, bu resme basmadan, bu resme butonuna basmadan önce bir kelime şehadet getirmek istiyorum. Eşhedü en la dur. Aziz Allah, la ilahe illallah, Habbi mavde abdu ve rasulü. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, son eşya aldım. Bismillah şimdi. Bak kelime-i şehadet de getirin lütfen. Bari buna bir saygı olsun. Lütfen senden tek dileğim bu. Bu kadar. Bak arkadaşlar şimdi zorladı, evet bayağı zorladı.
Zorladı.
Bu final bölümüydü. Zaten daha da çekmeyeceğim. Şu tipi görmeyeceğim yani. Bakın oyun aslında zor sistemi şu. Slendrina sizin dibinize çıktığı zaman ekran döndüğü zaman bir sıkıntı olmuyor. Slendrina uzağınıza çıktığı zaman sıkıntı başlıyor. Çünkü arkanıza, önünüze, her yerinize çıkıyor. Yani sıkıntı olan şey bu. İşte ben bu yüzden sevmiyorum ben bu oyunu. Slendrina Tesla'lı aşağı yarın gelecek bu arada, merak etmeyin. Bu video bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Videonun sonuna dik. Diğer videoda gö- görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.